Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Havaalanı, gümrük, pasaport işlemleriyle Hac, Umre ve günlük hayatta Arapça derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hâzâ rakamul beyani lil cevazat. Hâzâ rakamul beyani lil cevazat. Bu pasaport beyan numarasıdır. Hâzâ rakamul beyani lil cevazat. Bu pasaport beyan numarasıdır. İmaratuna fi mıntıkatil mesfeleti. İmaratuna fi mıntıkatil mesfeleti. Evimiz Mesfele bölgesindedir. İmaratuna fi mıntıkati mesfele fi mıntıkatil mesfele. Hâzâ muvazzafuna lil istikbali. Hâzâ muvazzafuna lil istikbali. Bu bizim karşılama görevlimizdir. Hâzâ muvazzafuna lil istikbali. Bu bizim karşılama görevlimizdir. Huve seyedullukum ala tariqi imaratina. Huve seyedullukum ala tariqi imaratina. O size binamızın yolunu gösterecek. Huve o seyedullukum size gösterecek. Ala tariqi imaratina binamızın yolunu. İqteribu ilel yemin. İqteribu ilel yemin. Sağ yanaşınız. İqteribu yanaşınız ilel yemin sağ. İla E A sesi vermektedir. Eyne nuvakkiful hafile. Sondaki T'leri okumamıza gerek yok. Eyne nuvakkiful hafile. Otobüsü nerede durduralım? Eyne nerede? Nuvakkifu durduralım el hafile otobüsü. Cennib alel yemini. Cennib alel yemini. Sağa yanaş. Cennib yanaş alel yemini sağ. Cennib alel yemini sağa yanaş. Cennib es-seyyarete ale şimali.
Cennib es-seyyarete ale şimali. Arabayı sol tarafa yanaştırınız. Cennib yanaştır. Es-seyyarete arabayı ale şimal sol tarafa yanaştırınız. İqteribu emame hâzihil imareti. İqteribu emame hâzihil imareti. Bu evin önüne yanaşınız. İqteribu yanaşınız. Emame ön demek. Emame hâzihil imara bu apartmanın önüne. İqteribu emame hâzihil imara bu evin önüne yanaşınız. Cennib yanaşmak, ikterip yanaşmak. Cennibu yanaşınız çoğul olur. Cennib, e, ikterip, ikteriba, ikteribu bu da çoğul yanaşınız. İkterip ilel yesari sol tarafa yanaşınız. İkterip ilel yesari sol tarafa yanaşınız. İkterip yanaşınız. İlel yesari sola. Tekaddem ilel emami. Tekaddem ilel emami. İleriye gidiniz. Tekaddem gidiniz. İlel emami öne. Tekaddem ilel emami ileriye gidiniz diye ifade edilir. Qifu hüna. Qifu hüna. Burada durunuz. Qifu durunuz. Hüna burada. Vakif es-seyyarete hüna. Vakif es-seyyarete hüna. Arabayı burada durdurunuz. Vakif durdurunuz. Es-seyyarete arabayı hüna burada. Vakif es-seyyarete hüna arabayı burada durdurunuz. Hâzihi memerrun. Burası geçiş yeridir. Hâzihi memerrun burası geçiş yeridir. La tuvakkif es-seyyarete hüna. Arabayı burada durdurmayınız. La tuvakkif durdurmayınız. Es-seyyarete arabayı hüna burada. Keyfe ezhebu ila hâzel unvani. Keyfe ezhebu ila hâzel unvani.
Bu adrese nasıl giderim? Keyfe nasıl, ezhebu giderim. Keyfe soru edatı. Ezhebu gidiyorum. Keyfe ezhebu nasıl gidiyorum? Nasıl giderim? İlâ hâzel unvani bu adrese. Keyfe ezhebu ila hâzel unvani. İzheb min hâze şâri'i alâ tul. İzheb gidiniz min hâze şâri'i bu caddeden alâ tul doğru. Direkt. İzheb min hâze şâri'i alâ tul bu caddeden direkt gidiniz. İzheb min hâze tariqi alâ tul. İzheb min hâze tariqi alâ tul. Bu yoldan direkt gidiniz. İzheb gidiniz. Min hâze tariqi bu yoldan, min danden en an manası, ala tul e, doğru. Direkt. Bu yoldan direkt doğru gidiniz. İttecih ilel yemini ba'de galil. İttecih yönelin ilel yemini sağa ba'de galilin az sonra. İttecih ilel yemini ba'de galil az sonra sağa dönünüz. İttecih ilel yesari min hünake. İttecih ilel yesari min hünake. Şuradan sola dönünüz. İttecih dönünüz, ilel yesari sola, min hünake şuradan. Yemin sağ, yesar sol. İmşi ala tul doğru gidiniz veya şu şekilde ve la tettecih ila eyyeti cihetin hiçbir tarafa sapmayın. Ve la tettecih ila eyyeti cihetin veya ve la tettecih ila eyyeti nahiyetin hiçbir tarafa sapmayınız. İmşi ala tul doğru gidiniz. Evet. İkame iskanul huccaci bi Mekketel mükerreme ev bil Medinetil münevvere. Hacıların Mekke veya Medine'de oturumu. Üridü gurfeten müstakilleten. Müstakil bir oda istiyorum. Üridü istiyorum. Gurfeten bir oda. Buradaki tenvini gördüğümüz zaman bir manasını veriyoruz. Gurfeten bir oda, müstakilleten müstakil bir oda istiyoruz, istiyorum. Üridü en estecire şukkaten.
Üridu istiyorum, en estecira kiralamak istiyorum. İstecira, estecira. En estecira kiralamak istiyorum. Şukkaten bir daire. Üridu en estecira şukkaten bir daire kiralamak istiyorum. Kemil icar kira ne kadar? Kemil icar kira ne kadar? Kem soru edatı. El icar kiralamak. Kemil icar kira ne kadar?